Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir, videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Muhtemelen haberiniz vardır ama ben bir kez daha buradan söylemek istiyorum. YouTube İş Ortağı programına başvurum kabul edildi. Yani kanalımın para kazanma özelliği açıldı. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımın kalitesi üzerinde çalışıyorum ve kısa zamanda bunu halledeceğime de söz veriyorum. Bugün Netflix serisinin ilk bölümünü çekiyoruz. Netflix serisi ne olacak? Biliyorsunuz o platformda suç ve araştırma belgeselleri çok popüler. Orada işlenen konuları burada anlatacağız diyebilirim. Ama bizim videolarımızın referansı sadece Netflix olmayacak. Yani biz Netflix bize ne sundu, aslında ne şeklinde ilerleyeceğiz. Benim bahsedeceğim ilk isim Norma Jean Clark. Norma'nın hikayesi İbretlik Kanıtlar belgeselinin Kan Saçıntısı bölümünde geçiyor. Bölümün süresi yirmi beş ile otuz dakika arasında bir şey, tam olarak hatırlamıyorum. Ama izlediğiniz süre boyunca size Norma'nın haksız yere mahkum edildiğini söylüyor. Bölüm havalı bir intro ile başlıyor ve özetle size diyor ki yirmi iki Nisan bin dokuz yüz seksen yedide Edmund Clark karısıyla yaşadığı evde sabahın erken saatlerinde vurularak öldürüldü. Eşinden farklı bir odada uyuyan Norma Jean Clark silah seslerini duydu. Kocası Edmund Clark'ı kontrol etmeden zaten açık olan kapıdan çıplak ayak dışarıya çıktı. Komşusuna koştu ve yardım çağırdı. Polisler eve geldiğinde ise neredeyse kırılmadık hiçbir eşyanın kalmadığını gördüler. Öyle ki yemek masası bile parçalara ayrılmış, ters bir şekilde konulmuştu. Koltuklar dağıtılmıştı, biblolar, çerçeveler her yerdeydi, cam malzemeler kırılmıştı. Hatta şöminenin üzerinde duran Edmund Clark'ın fotoğrafına da bir çarpı atılmıştı. Yetkililer durumu çözemedi ve dava çözümsüz kaldı. iki bin sekiz yılında dava tekrar açıldı ve iki bin on yılına geldiğimizde Edmund'un vurulduğu gece Norma'nın üzerinde olan mavi gecelik laboratuvar ortamında incelendi. Çünkü bin dokuz yüz seksen yedide yeterli teknoloji koşullarına sahip değillerdi. Bu inceleme sonucunda geceliğin üzerinde elliden fazla gözle görülemeyen leke saptandı. Yetkililer bu lekelerin kan lekesi olduğunu söyledi. Geceliği inceleyen bilim adamı Norma'nın geceliğine bu lekelerin sıçrayabilmesi için Ed vurulurken en fazla bir metre uzaklıkta olmuş olması gerekir dedi. Mahkeme bunu maddi delil kabul etti ve iki bin on yılında Norma Jean Clark'ı torunlarına bakarken tutukladı. Sonuç olarak yirmi beş yıl hapis cezasına mahkum etti. Üstelik Norma tutuklandığı zaman bin dokuz yüz seksen yediden beri başı polisle hiç belaya girmemişti. Norma'nın avukatı da belgeselde röportaj veren isimler arasında ve o da diyor ki mahkemeye sunulan bu deliller yanlış. elliden fazla leke bulunduğunu iddia etseler de sadece etek ucundaki lekenin kan lekesi olduğu doğrulandı ve bu leke muhtemelen Norma'nın kendisine ait. Ayrıca avukat şunu da ekliyor.
Edmund Clark'ın vurulduğu silahın gerçek sahibi hiç araştırılmadı. Gerçek sahibi kim? Michael Todaro adında bir adam. Polisler onu bin dokuz yüz seksen yedi yılında araştırmamışlar ve adam fırsat bu fırsat deyip birkaç yıl bekledikten sonra Vietnam'a gitmiş. Ayrıca avukata göre Edmund zaten bir süredir tehdit mesajları alıyormuş. Bu bilgi doğru. Şöyle ki Edmund'un telefonuna bırakılan bir sesli mesaj var. Bu sesli mesaj bir erkek tarafından kaydedilmiş ve yaşadığın yeri biliyorum, bu akşam seni öldüreceğim diyor. Belgeseli referans alırsak mesajı gönderen kişi asla araştırılmamış. Araştırılmayan tek detay bu da değil. Olayın olduğu gün, yani Ed'in vurularak öldürüldüğü gün eve kim ya da kimler geldiyse gazete ve dergilerden kestikleri harflerle bir not bırakmışlar. Bu notta da ne ekersen onu biçersin, pislik herif gibi hakaretler yazıyor. Avukat bu notun da hiç araştırılmadığını savunuyor. Belgesele konuşan bir diğer isim de Norma Jean Clark'ın yakın arkadaşlarından bir hanımefendi. Bu hanımefendi diyor ki Edmund Clark Norma'nın hayatının aşkıydı. Ayrıca ilk evliliği de değildi. Üstelik Norma ilk evliliğinde fiziksel şiddet görüyordu. Eğer birisini öldürmeyi düşünseydi bu Ed olmazdı. Çünkü Ed onun hayatının aşkıydı. Ayrıca ona çok güzel bir ev bırakmıştı. Yanlış duymadınız. Kanıt olarak yakın arkadaşınızın benim arkadaşım zaten birisini öldürmeye meyilli değil. Eğer bunu yapacak bir kadın olsaydı önce ilk kocasını öldürürdü çünkü şiddet görüyordu demesi sayılıyor. Geçiyorum. Belgesele konuşan tek isim bunlar değil tabii ki de. Bölümün ortalarına doğru size şöyle bir şey söyleniyor. Ed bir şantiye müdürüydü ve işçilerle ilgileniyordu. Eğer işçiler görevlerini Ed'in istediği gibi yerine getirmezlerse ya da geç yaparlarsa, işten kaytarırlarsa Ed onlara ödemelerini geç yaparak ya da yapmayarak ceza verirdi. Bu yüzden aslında iş arkadaşları arasında pek sevilen bir isim değildi. Bu da demek oluyor ki düşmanı fazlaydı. Söylemek istediği şey ise neden bu kadar çok düşmanı varken bu cinayeti karısının işlediğini düşünüyoruz. Ed'in o dönemki iş arkadaşlarından birkaçı da konuşuyor ve onlar da Norma'yı çok kaba bir kadın, hatta çöp kurcalayan bir kadın olarak anlatıyorlar. Birazcık daha ileriye de gidiyorlar ve Ed'in aslında başka bir kadınla görüştüğünü, başka birisine aşık olduğunu, öldürüldüğü günde Norma'ya boşanmak istediğini söyleyeceğini söylüyorlar. Şimdi haklarını yemeyelim, bu detayı veriyorlar. Norma'nın avukatı gecelikte bulunan lekelerin kan mı değil mi olduğunu kendisinin talebi üzerine incelediklerini söylüyor. O Norma'nın suçsuz olduğuna inandığını söyleyerek konuşmasını bitiriyor. Bölümün sonlarına doğru Norma'nın kendi sesinden bir kesit de dinliyorsunuz.
Bir ön ödemeli aramadır. Arayan kişi
Norma Clark.
I've never understood how I was convicted on the evidence they didn't have.
Ellerinde kanıt olmamasına rağmen nasıl mahkum edildiğimi asla anlamadım.
I've never understood.
Asla anlamadım.
There was nothing there.
Orada bir şey yoktu.
There was not this big blood spatter.
Büyük bir kan lekesi yoktu.
There was not that.
Orada leke yoktu, orada leke yoktu.
There was not that. So I was just waiting on them to turn in a report that said, you know, she's right.
Böylece aslında o haklı diyen bir rapor vermelerini bekledim. Ama durum bu.
It is what it is. I just have to get up and go and deal with it.
Ayağa kalkıp uğraşmaya devam etmek zorundayım.
You know, there's nothing else I can do except pray that I can live long enough to clear my name and get out of here.
Anlıyor musunuz? Dua etmekten başka yapabileceğim bir şey yok. Adımı aklayıp buradan çıkabilecek kadar uzun yaşamayı diliyorum.
I can tell you the, the scripture verse that I stood on for thirty years has been Isaiah fifty-four seventeen.
Size otuz yıldır dayanağım olan ayeti okuyabilirim. Yesaya elli dört on yedi bana karşı yapılan hiçbir silah işe yaramayacak.
No weapon formed against me will prosper.
Bana karşı ayaklananlar başarısız olacak.
All those that rise up against me will fall. I will not fear when the terror comes near me, because I'm a child of God.
Terör yanıma yaklaştığında korkmayacağım. Çünkü ben Tanrı'nın çocuğuyum.
Everything the prosecution has done to me has been lies.
Davacının bana yaptığı her şey yalandan ibaretti.
And no matter what they use against me, in the end, I'm gonna win.
Bana karşı ne kullanırlarsa kullansınlar, sonuçta ben kazanacağım.
Maybe not with the justice system.
Belki adalet sistemine karşı değil.
Maybe I will never win with them.
Belki onları asla yenemeyeceğim.
But, but God knows.
Ama Tanrı biliyor.
Bölüm sonlandığında ise izleyici Norma Jean Clark'ın haksız yere mahkum edildiğini ve bunun çok büyük bir sistem hatası olduğunu düşünüyor. Ben de öyle düşündüm. Birkaç tane daha buna benzer dava biliyordum. Masum insanlar tutuklanmıştı, hatta infaz edilmişti ve yıllar yıllar sonra masum oldukları kanıtlanmıştı. Ben de düşündüm ki böyle haksız mahkum edilen, hatta infaz edilen insanların hikayesini anlatacağım bir seri yapabilirim. Onlara bir faydası olmaz ama en azından hikayeleri duyulmuş olur. Bu isimlerden birisi Little Lee'ydi. Bay Lee iki bin on yedi yılında infaz edilmişti ve bu infazdan dört sene sonra masum olduğu kanıtlanmıştı. Onunla başlamak istediğim için onu biraz araştırdım ve araştırırken şunu fark ettim. Lee ölmeden önce bir başvuru yapmış. Masum olduğunu, haksız yere on yıllardır içeride tutulduğunu, kendisini kanıtlayamadığını söylemiş ve yardım istemiş. Bir referansı olmadığı için onu geri çevirmiş. Bir referansı olmadığı için. Bu ne demek olabilir diye bir düşündüm. Onunla ilgili haberleri aradım ve ararken şunu fark ettim. İbretlik Kanıtlar belgesel dizisi başlı başına bir tartışma konusu. Sonra Norma'nın gerçek hikayesini araştırdım. Suçlu mudur, suçsuz mudur bilemem. Ama olaylar Netflix'in bize sunduğu gibi değil. Öncelikle yirmi iki Nisan bin dokuz yüz seksen yedide Norma eşinden farklı bir odada yatıyor. Belgeselde bunun sebebi hiç açıklanmıyor. Gerçekte ise bunun sebebinin aslında Ed'in Norma'dan ayrılmak istemesi olduğu söyleniyor. Norma uyurken silah sesi duyuyor ve eşini kontrol etmeden hemen komşusuna koşup yardım çağırıyor. Belgesel bunu söylüyor ama gerçekte olan şu. Bayan Norma silah sesi duyuyor, Ed'i kontrol etmiyor. Zaten açık olan kapıdan çıplak ayak koşuyor. Buraya kadar evet. Daha sonra çamurlu bir yoldan geçerek komşusu Judith'in evine gidiyor. Judith'lere ne olduğunu anlatmadan önce otuz dakika ile kırk dakika arasında bir süre banyoda bekliyor. Banyodan çıkıyor, bir telefon görüşmesi yapıyor ve Judith'lere olanları anlatıyor. Polisler olay yerine geliyor. Ev inceleniyor ve aynı gün, yani Ed'in vurulduğu yirmi iki Nisan bin dokuz yüz seksen yedi günü polislerin hemen ardından Norma Jean Clark kendi çamaşır makinesi bozulduğu için geceliğini Judith'e verip yıkamasını istiyor. Bu çamaşır makinesinin bozulması hikayesi de tamamen kendi söylemi. Daha sonra eve gidip duş alıyor. Judith neden duş aldığını sorduğunda da o gün ateş etmesi gerektiğini, elinde barut izi olabileceğini, bu yüzden balistik araştırmaya girmeyeceğini, çünkü yanlış anlaşılacağını söylüyor. Buraya kadar belgeselin anlattıklarıyla çok bir fark yok Gamze diyenleriniz için hiç söylenmemiş bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da Ed Clark'ın üvey oğlu. Hiç anlaşamazlarmış ve son dönemlerde çok büyük bir kavga etmişler. Hatta Ed üvey oğlunu evden bile kovmuş. Oğlan bunun üzerine çok sinirlenmiş ve Ed'in öldüğü dönem mahkemelerde konuşulan şey de şu. Ed Clark'ın telesekreterine bırakılan sesli mesajları üvey oğlu gönderdi. Geçelim başka bir detaya. Silahın sahibi konusuna. Belgesel bize o silahın aslında Michael Thorne'da birisine ait olduğunu söylüyor. Aslında olan şu: Ed Clark'ın vurulduğu silahın sahibi kendisi. Silahın bir önceki sahibi Michael Thorne. Zaten yine mahkemede Michael'ın ne Norma'yla ne de Ed'le bir bağlantısı olmadığı kanıtlanıyor. Şöyle düşünün. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılan araştırmalarda o silahın kime ait olduğu saptanamamış mıdır? Ve eğer polis Michael'la ailenin bir bağını bulmuş olsaydı onun yurt dışına çıkmasına izin verir miydi? Bence hayır. Belgeselde üzerinde çok durulmayan bir konu daha var. O da Ed Clark'ın Norma Jean Clark'tan ayrılmak istemesi. Seride röportaj veren Norma'nın yakın arkadaşının da söylediği gibi Ed Clark gerçekten Norma'nın hayatının aşkı. Ama çevrenin söylediğine göre bu aşk çok da karşılıklı değil. Norma'nın avukatının ve belgeselin yapımcılarının bize söylemediği birçok detay var. Ama özetlemek gerekirse Norma balistik incelemeye girmeden önce duş almış. Olay günü üzerinde olan kıyafetini komşusuna yıkatmış. Hani söylemiştim ya zaten açık olan kapıdan çıplak ayak geçti diye. Komşu Judith'in ifadelerine göre ayağında ne bir toz ne bir çamur hiçbir şey yokmuş. Ayrıca Judith'lere gittiğinde olayı anlatmadan önce otuz kırk dakika arasında banyoda beklemiş. En önemlisi de o gün, yani bin dokuz yüz seksen yedide Ed'in öldürüldüğü gün Norma eve gider gitmez bir doktor arkadaşını aramış ve hastaneye yatırılmak için ona bir rapor vermesini istemiş. Ayrıca hanım ablamız Ed'in cenazesine katılmamış. Bizdeki mevlüt okuma gibi onlarda da bir anma töreni var. Bu anma törenini de yapmamış. Bunlar zaten yeterince kafa karıştırıcı olsa da hatırlarsınız, Norma'nın avukatı ben söyleyene kadar gecelikte bulunan lekelerin kan lekesi olup olmadığı test edilmedi demişti. Halbuki incelenmiş. Bu incelemeyi yapan bilim adamı lekeleri bulduğu zaman inanamamış ve ilk işi zaten onların kan mı değil mi olduğunu test etmek olmuş. Bu konuda araştırmacılar şöyle söylüyor. Bizim şahsi fikrimiz bu lekelerin kan lekesi olduğu doğrultusunda, fakat aradan geçen sürede teste olumlu tepki veren hemoglobin bozulmuş olabilir. Bu yüzden asla emin olamayacağımızdan emin olduğumuz bir tanesini söylüyoruz. Bu gecelikte en az bir tane kan lekesi var. Şuna çok katılıyorum. Saklama koşullarına bağlı olarak hemoglobinin bozulmuş olabileceği. Nedenini soracak olursanız, çünkü Ed'in vurulduğunda üzerinde olduğu çarşaflar da laboratuvarda inceleniyor ve oradaki lekeler de kan lekesi çıkmıyor. Ama bu nasıl olabilir? Bütün bunlara ek olarak kadının geceliğinde kurşun izi de bulunuyor. Üstelik bir tane değil, birkaç tane. Fakat bunlardan sadece bir tanesinin gerçekten kurşun izi olduğu kanıtlandığından kayıtlara bir diye geçiyor. Peki biz bu detayı Netflix'te gördük mü? Dinledik mi? Hayır. Sonuç olarak eğer sadece Netflix'i baz almazsanız, konuyu biraz da siz araştırırsanız, haberlere bakarsanız tutuklama kararını verenlerin bunu sadece bir kan damlasına bakarak yapmadığını görmüş olursunuz. Şunu da eklemek istiyorum. Ben Norma Jean Clark bu cinayeti işledi ya da işlemedi demiyorum. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Yapımcı şirket böyle bir hataya düşmeyecek kadar büyük bir firma. Neden olayı tek bir açıdan anlattılar ve aslında mahkemede geçen gerçeklerden bahsetmediler? Belgesel dizisinin diğer bölümlerine itibar etmeli miyiz, etmemeli miyiz? Peki siz Norma'nın kaderine karar verecek jürinin içinde olsaydınız tutuklansın mı derdiniz, tutuklanmasın mı derdiniz? Fikrinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum çünkü benim bu konuda kafam oldukça karışık. O zaman unutmayın, medyanın bize sunduğu her şey tam anlamıyla gerçek ya da eksiksiz değil ve en önemlisi bir konuyla ilgili araştırma yaparken muhalif tarafı da dinlemek. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.